Onlar hamiyeti bir adam. Din bak din. Benimkisi de milli görüşte. Milli görüşe bakma. Benim nurcuların da bir kısmı böyle. Çocuk gönderirsin. Üniversiteyi kazanmış liseyi gelip gidiyordu. Çocuğu kokluyorlar. Nereden geliyorsun ya kardeşim? İstanbul'da. Öyle mi ya maşallah çaktırmadan. Ya nerelere gidiyordun Hasan? Hasan abi dersin dışında görüşelim diyor. Dersi istemiyor. Devlet yurdunda çocuk orada korunacak, üniversitede derse gidecek. Derse istemiyor. Hasan abiye sen lisedeyken gidip geliyordun diye. Ve bunun ruhunda da din var. He, inanayım şimdi. Din var. Allah aşkı var. Çocuğun imanı kurtulma derdi var. Böyle bir dert mi var? Gavura bak ya, Hristiyana bak. Hristiyana bak. Madem din psikolojisi ise para almıyoruz. Ancak masrafı ödeyin. Kağıt, tuvalet kağıdı, su, orada işte kahve mave dolduruyorsun ya böyle. Açık büfe, kahve dayıyorsun, kahve içiyorsun, bilmem ne, su içiyorsun. Onların masrafı için 100 lira vereceksin. Ve gavur niçin ilerliyor? Batıl bir davaya hak sebebe riayet ettiği için gavur ilerliyor. Bir daha söylüyorum. Gavur niçin hakim? Batıl bir davaya hak sebeplere riayet ettiği için ilerliyor. Müslüman niye geri? Hak bir davaya batıl sebeplere riayet ettiği için geri kalıyor. O zaman geri kalan hak ve batıl değil. Sebepler bizi ya terakki ettiriyor ya tedenni ettiriyor. Batıl sebep ne kadar hak davan dahi olsa muvaffak ettirmez. Batıl bir sebebe riayet edersen. Hak bir sebebin üzerine batıl dahi konsa muvaffak olursun. Efendim Yahudilik batıldır. Hristiyanlık batıldır. Ermenilik batıldır. Ama hak sebebe riayet ediliyor. Sebepleri ciddi. Bakın biz olsak caminin altına Hristiyanlara konferans olarak verir miyiz? Söyleyin, söyleyin bana. Vermeyiz. Bak vermedi. Nurcu, o da yani siz Nurcusunuz bilmem ne. Ya adam acayip bir şey ya. Peki biz niçin zeliliz? Zelil olmamızın sebebi elimizdeki hak olandan değil. Bunu bir daha söylüyorum gençler. Elimizdeki haktan kaynaklanmıyor. Bunu aziz ederken kullandığımız yöntem, sebep batıl.
Batıl. O çocuk üniversitede. Bunun bedelini kim ödeyecek? Siz söyleyin. Haftada bir gün derse gidecek, onu da istemiyorsun, gelme diyorsun. Ve sen de dine hizmet ediyorsun, öyle mi? Nasıl, ne diyeceksin? Abini, ya arkadaş içim yanıyor, kanıyor, kanıyor.